Mehmet kaçma.
Ben Mehmet Usta.
Aha, güzel.
Oleander Restoran'ın şefi.
Şefi, baş aşçı.
Yapmış olduğum mezeler ve yapmış olduğumuz balıklarla buraya gelen değerli misafirlerimizin gönlüne taht kurmaktayız.
Süper balık yapar.
Tabii bu bizim marifetli ellerimizden ve lezizliğimizden kaynaklanıyor. <laughs> Bir de Köksal abi gibi güzel insanların damak tadının güzel olmasını.
Mehmet tarif et bakalım abi neler var burada bakalım.
Neler var burada? Şuradan bakalım işte köfeoğlu, yoğurtlu patlıcan, çiroz, zeytinyağlı taze fasulye.
Pardon pardon çiroz.
Evet, yani közlenmiş biber ve sonrasında sirkelenmiş limon ve sarımsak eşliğinde.
Ama balığa demiyorlar mı çiroz ya? Ben mi yanlış biliyorum?
Hayır, buna da çiroz diyorlar.
Ha.
Zeytinyağlı taze fasulye, deniz börülcesi, sigara böreği, yoğurtlu semiz, mücver, evet, haydarı, ezme, Elazığ usulü.
Şu çok güzel şu. Oo. Elazığ usulü.
<laughs> Yani daha büyük, süper.
Yani nedir alameti farikası yani?
Aradaki fark zırhla çekilmiş olması, yani robot kullanılmaması.
Zırh?
Teknolojiden uzak.
Zırh yani?
Zırh, yani büyük bıçak.
Ha, büyük bıçak zırh.
Aynen.
Ya ne kadar büyük o zırh dediğin şey?
Zırh yani şöyle bir şey.
Satır?
Şöyle büyük.
Ha, dur göster göster göster.
Şöyle bir şey.
Tamam anladım. Çift taraflı satır yani.
Aynen öyle abi. Soslu patlıcan, hamsi füme, mantar dolması, humus ve zeytinyağlı biber dolması.
Hı.
Bugünkü mezelerimiz.
Evet, yarın şeyde yarım saat sonra da şey yiyoruz. Ne yiyoruz?
Evet, yarım saat sonra deniz levreği size tattıracağım.
Deniz levre.
Aynen şuradaki balık. Şurada gösterebiliriz. Hey yavrum da derya kuzusu. <laughs> Görüyor musunuz balığın güzelliğini, ahenkliğini, dans ediyor adeta. Kuyruğuna bak. <laughs>
Şefim sen bunu neyle yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun daha doğrusu?
Bunu ızgarada yapıyorum. Sarımsak soslu ve kendi sosumun eşliğinde. Burada bir tane karavida var. Tabii
Bir o karavideyi bir göster bakayım.
karavida.
Onu nasıl yapıyorsun?
Bunu <laughs>
Söyle söyle. İçini mi dolduruyorsun?
bunun yani içini doldurabiliyorsun, içini çıkarabiliyorsun. Ondan sonra tereyağıyla kavurabiliyorsun. Yani 3-5 şekilde yapılma şeyi var bunun. O yüzden Servise sunulduğu zaman çekilmesi daha güzel olur diye düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ederim çekimimizden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol Mehmetciğim.
Güzel.
Ben Orhan, New York doğumluyum, 23 yaşındayım.
Dur. Pardon, tekrar alalım Orhan.
Merhaba, ben Orhan Kurtar, 23 yaşındayım, New York doğumluyum.
Ha. Ben de New York'tayım.
Grafikerim.
Neresinden?
Hani cami var ya arkasında.
17. Cadde.
<laughs>
Öyle bir reklam vardı ya abi hani. Adam 50 yaşında diyor merhaba, ben de New York doğumluyum, 21 yaşındayım. <laughs> Döner kesiyor.
Eyvallah.
Beni bundan mahrum bırakma.
İhsan Bey, sizden de yorum alalım.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun İhsan?
Oleander'a geldiyseniz mutlaka yaşamanız gereken en büyük güzel zevklerden birisi. Aramızda kalsın İhsan'ın kokteylleri. Kokteyl her zaman için.
Bak. Nasıl bir kokteyl bu İhsan?
Bu özel bir kokteyl. Yaban mersini meyvesi, frenk üzümü ve nar suyunun karışımıyla üzerine alkol olarak
Hı hı. Alkol? Ne?
kontru,
O ne ya? Kanyak mıdır?
üzerine vodka, portakal likörü.
Portakal likörü ha.
Portakal likörü, vodka ve az bir şey Malibu. Yalnız canlı canlı hemen tattıralım size.
Alayım.
Bu tat başka bir yerde yok.
Süper. Vallahi çok süper.
Afiyet olsun. Şimdi servis zamanı.
Normalde gelip bakmazdım. Neyse ki yaptı o da şimdi. Herhalde bir insanlar var. Hayal kırıklığına uğradım. Çocuk var mı?
Ya var ya bir şey diyeyim mi? Hayat o kadar uzun ki. Bunları hatırlamazsın bile. Gelir geçer yani.
Cemal merhaba de.
Merhaba.